Büyü haramdır. Sevenleri ayırmak, iyilik dileyenlerin şerrini dilemek haramdır. Ulaşamadığımız şeylere Allah'ın rızasının olmadığı yollarla ulaşmaya çalışmak, şeytanın yolunu tutmak son derece vahim bir durum. Sonu cehenneme odun olmaktır. İnsanlardan bazıları eşlerin arasını açacak büyüler öğreniyorlardı. Facebook'ta bile yaygınlaşmaya başlayan bu büyüler toplumda geniş kesimlere ulaşıyor, büyük küçük demeden herkesin hafızalarında yer ediyor. Kendisine Facebook aracılığıyla ulaştırılan bu mesajları başkalarına ileten genç bir kız, uzun bir müddet önce babasını kaybetmişti. Vefatından babasını ziyaret etmeyi ihmal etmeyen genç kız, bir gün yine babasının kabrine gitmiş. Mezarlığa gittiğinde vefat eden küçük bir çocuğu defnedecek yer bulamadıkları için kargaşa yaşayan bir kalabalıkla karşılaşmış. Olayın farkına vardığında cenaze sahiplerinin yanına gidip çocuğu kendi babasının mezarına defnetmeleri iznini vermiş. Defin işlemlerine başlamak için kabri kazdıkları sırada mezarın içinden siyah bir poşet çıkmış. Genç kız babasının mezarından çıkan poşeti almış ve içini açmış. Poşetten tanımadığı bir genç kızın nişanlısıyla nişan gününde çektirdiği fotoğrafları çıkmış. Fotoğraflar üzerinde bazı semboller ve okunması güç ifadeler yer alıyormuş. Genç kız fotoğrafları telefonuna kaydedip Facebook'ta kayıt olduğu bir sayfaya göndermiş. Gönderi saatler içinde büyük kitlelere yayılmış. Birkaç saat sonra gönderiye fotoğrafların sahibi olan genç kız yorum atmış. Fotoğrafların eski nişanlısıyla kendisine ait olduğunu, kısa bir süre önce ayrıldıklarını yazmış. Babasının mezarından poşeti çıkaran kız da olayı fotoğrafın sahibi olan kıza anlatmış. Fotoğrafı görüp olayı yorumlayan bazı hocalar da fikir birliği içinde bunun ancak ve ancak bir büyü olduğunu, genç kızı nişanlısından ayırmak isteyen aşağılık birinin yaptığı bir iş olduğu yorumunda bulunmuşlar. Gaybtan haber verme iddiası, falcılık ve cincilik türü faaliyetlerin belki de en ağırı büyücülüktür. Arapçada sihir kelimesiyle ifade edilen büyü, gözbağcılık ve hile yoluyla insanları manyetize ederek tabiat kanunlarına aykırı olayları ortaya koyma ve insanları yanıltma sanatının adıysa da Türkçedeki büyü kelimesi başta sihir, muskacılık ve cincilik olmak üzere kişilerin maddi manevi araçları kötüye kullanarak bazı gayeleri gerçekleştirme çabasını da içine alır. Kur'an'da sihir kavramına değişik vesilelerle sıklıkla temas edilmiş ve bu ayetlerde özetle Allah'ın diğer peygamberlere ve Hazreti Muhammed'e indirdiği vahyin ve bu peygamberlerin hak olduğu, sihir ve sihirbaz olmadığı bildirilmiş, geçmiş peygamberlere karşı sihirbazların yürüttüğü muhalefet ve iftira kampanyasına değinilmiş, sihirbazların felah bulunmaz yalancı ve düzenbazlar olduğu ifade edilmiştir.
Büyücülüğün kökü ilk dönem toplumlarına kadar uzanan uzun bir geçmişi vardır. Büyü, temelinde menfaat olan bir davranış olduğundan din ve kutsal tanımaz. Büyüde Tanrı'nın irade ve kudreti üstünde işler başarabilme iddiası vardır. İslam dini büyü yapma ve yaptırmayı büyük günahlardan saymış ve ona şiddetle karşı çıkmıştır. Büyünün gerçeklik ve etki derecesinin ne olduğu tartışması bir tarafa, İslam alimleri Allah'ın dilemesi dışında büyünün kimseye bir zararının dokunmayacağını, Müslümanın büyüyle uğraşması ve büyü yaptırmasının haram olduğunu ifade etmişlerdir. Büyü yapılmış kimselerin bunun etkisinden kurtulmak için bu işi meslek edinmiş kimselere başvurmaları sakıncalıdır. Öncelikle yapılacak şey Allah'a sığınmak, ibadet ve dua etmek, yoksullara sadaka vermektir. Alim, takva sahibi ve güvenilir bir kimse büyü mağdurlarına yardımcı oluyorsa ondan yararlanmak da mümkündür. Unutmayın ki büyü yapmak ve yaptırmak, insana silah sıkmaktan daha ağır vebal taşıyan bir büyük günahtır.